Halil İbrahim Kul Hoca Efendi Hazretlerinin dervişlerinden birisi anlatıyor. Sohbetlere katılalı bir ay olmuştu ama Halil İbrahim Kul Hoca Efendi Hazretleri henüz ders tarif etmeyi münasip görmemişti bana. Daha öncesinde bir git gel bakalım tanışalım demişti. Bir ay sonrasındaki pazar akşamı bana ders vermeden önce iki rekat istihare namazı kılıp Allah'a dua edip sor bakalım. Biz dost muyuz yoksa değil miyiz? Bunu bilmeyiz ama şunu biliyoruz ki biz Allah'ın düşmanı değiliz deyip istihare namazının kılınışını tarif etti. Ve bu bir çağrıdır, aramadır. Bazen hemen cevap gelir, bazen de sonra cevap gelir buyurdu. O akşam sohbetten eve geldikten hemen sonra abdestimi tazeleyip Halil İbrahim Kul Hazretlerinin tarif ettiği şekilde istihare namazını kılıp Allah'a ellerimi açtım. Ve ya Rabbi, hayır ve şerri en iyi bilen sensin. Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine gittiğim zat eğer senin dostunsa bana anlayacağım şekilde bir işaret göster der demez, henüz duayı bitirmemiştim ki bulunduğum oda şiddetli bir deprem misali sallanmaya başladı. Ve kısa bir süre içinde duruldu. Sonrasında amin dedim. O gün ne ailem ne de binamızda hiç kimse bununla alakalı bir şey hissedip bilmedikleri için bunun bana bir işaret olduğunu anlamıştım. Ertesi gün Efendi Hazretlerini aradım. Bana ne gördün deyince yaşadığım hadiseyi kendilerine anlattım ve Allah muhabbetini arttırsın, dergaha geldiğinde hatırlat, dersini tarif edelim buyurdular. Himmetleri var olsun.